Herkese merhaba kanalımda hoş buldu Halil İbrahim'in muhteşem tatilden yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yine bizleri büyüleyen fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Neler başverir arkadaşlar Halil İbrahim'in yepyeni müteşem son fotoğraflarıyla yine gözleri kamaştırmaktadır. Bizleri çok eden müteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor? Yepyeni olaylı fotoğrafları. Katılmadan izlemek için kanalıma kesin abone olursunuz da sevgilim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.